Patatesli tepsi poğaçası için 1 su bardağı süt, tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket maya, 50 gram tereyağı, yarım su bardağı su, 2 adet yumurta sarısı, İç harcı için efendim 1 adet kuru soğan, 2 adet patates, 1 yemek kaşığı salça, sıvı yağ, kırmızı biber, karabiber, tuz.
Bir tane çırpıcıya ihtiyacım olacak. Şey yaparken
Ben bu hamuru mayalamayacağım efendim bugün. Çünkü çok fazla hamur mayaladık ve siz artık taktiği biliyorsunuz. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ilık su, tuz ve toz şekeri. Tuzu biliyorsunuz en son aşamada koyuyoruz. Toz şeker ve mayayla güzel bir şekilde açıyoruz. Az önce Emrah şefimin de yapmış olduğu gibi şekeri koyduktan sonra aktifleşiyor.
Hı hı.
Tereyağını efendim en son hamuru yoğurduktan sonra içerisine şöyle bir avuç tereyağımızı bırakıyoruz ve hamuru yoğurup bu şekilde dinlendiriyoruz. Bir de bugün bizde cuma efendim, cuma saati burada namaz kılındığı için biz hemen burayı şey yapıyoruz, boşaltmamız gerekiyor ki namaz kılınabilsin. Nasıl olmuş şefim, iyi mi? Güzel mi? <laughs> Evet, şimdi bir yandan da iç harcını yapalım.
Süper gözüküyor vallahi. Ne güzel mayalanmış.
Hemen onu soğanla ben
Aynen, yumurta sarısını üste süreriz tatlım böyle.
şunları buraya alayım ben.
Bugün ekstradan bir hamur yoğurmayalım çünkü zaten az önce Emrah bahsetti. Onu evet.
Bu arada ben demin hamur yaparken bir noktaya değinmeyi unuttum.
Biraz toparlayıp onu ikiye bölebilir miyiz şefim?
Tabii. Eğer hamur yoğururken
Benim kollarım bugün bol da yemeğe girmesin.
süt eklenirse bu onun yumuşak bir hamur olacağına delalettir.
Hı hı.
O yüzden ben de süt ekledim.
Hı hı.
Zaten bu tarifin de içerisinde süt var.
Ortadan ikiye keseceğimiz.
Bu bizi beklerken şey olmasın.
Heh. Yo, onu şey tepsiye yayarım hemen.
Tamam.
Oradan da ben patatesi ezeyim bir yandan Emrah onu açarken.
Bir tane merdane oklava. Tabii ki.
Soğanımızı doğradık. Bir yandan salçamızı ekledik. Patateslerimizi ezdik çatal yardımıyla. Önceden haşlamıştık. İki parça hamur böldük. Emrah güzelce merdane yardımıyla açtı. Tabii böyle dediğim gibi insanın şefi mutfakta olunca böyle ayağını rahatlıkla uzatabiliyor. Yapacak bir şey yok.
Vallahi o olayı annem de seviyor.
Sonrasında yemek tarifleri ortaya çıkıyor. Herkes farklı yapıyor.
<laughs> Sonra birleştirdiğimiz zaman, yani bir standart olduğu zaman herkesin baktık el lezzeti de birbirine yaklaşmaya başladı ve
Hepsini istersen koyma. Ya da burada karıştıralım.
Hı hı.
o zaman ben standart öğrenmeye başlamıştım. Şu anda da hep onu derim. Yani çok fazla el lezzeti değil de bir ürünün nasıl yapıldığını bilip işte ürünleri ona göre derlemek çok daha iyi oluyor bence.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Aslında biraz da el kantar oluyor dediğin gibi. Ondan ne duyuyorsun?
Kesinlikle öyle.
Ondan biraz şey yapıyorsun. Biraz da deneye yanıla şey yapıyoruz.
Ya tabii artık birçok ürün de daha önceden yapıldığı için ben hemen alıyorum bunu.
Bu arada kavrulmuş soğanın kokusu da çok güzel olmuş.
Hı hı. Birazcık daha bence yağ istiyor. Patates yağı sever.
Evet, patates yağ sever.
Şöyle bak bak şefimden duyduğum şeyleri söylüyorum bak.
Tabii nişastalı olduğu için yağı çok seviyor.
Hı hı.
Tuzu da çok sever.
Evet, böyle güzelce eziyorsunuz. Bunu orta kısma koyacağız. Çok güzel oluyor bu.
Tamam. Bunu bir daha tekrardan mayalandırmaya gerek yok herhalde, değil mi? Zaten yeterince mayalanmış.
Yok yok. Mayalandırmayacağız, zaten hemen pişecek. Biraz daha onu iyice yedirdik mi?
Kapattım.
Burada da Emrah sağ olsun bize açtı ikinci katımızı da.
Onu birazcık daha çekiştirerek üzerine bırakacağım.
Hı hı.
Şunu döküyorum yavaştan.
Şöyle. Şöyle yapayım bunu şefim birazcık. Şöyle.
Ha, çekmiş mi?
Ha.
Azıcık.
Şöyle uç kısımlarına doğru şöyle. Koy şefim.
Aman dikkat, sıcak.
Hı.
Hepsini koymak zorunda değilsin Emrah Şef.
Evet, yeter. Aynen.
Şöyle yapalım. Artık
Hatta bir tık da alalım mı? Ne dersiniz? İyi mi?
iyi bence.
Bence iyi ya. İç harcı da güzel oldu mu çok lezzet verir.
Tamam.
Bunu sonra ekmekle birlikte dürüp, geçen yayında gelen abimiz, salçayı seven abimiz için ben kenara bırakıyorum.
Hı hı. Heh. Şöyle efendim.
Mustafa abi.
Bu efsane.
Abi sizin için kenarda.
Bak
Bir ekmek kap gel.
Merak etme, patates.
bak unutmamış Emrah var ya. Unutmadı. <laughs> Vallahi unutmamış. Abimizi ayırdık. Mustafa abimiz 2 gündür yoktu ama Mustafa abi kurban olayım bir daha bir yere gitme. Stüdyo karıştı.
Sen yokken buraya Yüksel Bey geliyor.
Bak çok ayıp yapıyor. <laughs> Çok ayıp diyor bak arkamdan. Yo sen benim tam karşımdasın, yüzüne söylüyorum. Arkadan konuşmayı hiç sevmem.
He vallahi.
Ne kadar güzel oldu.
Şimdi efendim burada şöyle bir yöntem yapacağız.
Artılar.
Şöyle kestik. Şimdi patates içinden fışkıracak.
Kaçmayın.
Şöyle.
Valla insanın ağzı sulanıyor ya.
Ya hamur işte ya, hamur. Her zaman bir cazipliği var Emrah ya. Ne yapacağız?
Yani ne yapacağız?
Seviyoruz.
Yedikten sonra birazcık hayatımıza hareket katıp yürüyeceğiz.
Hı hı.
İşte evde bile olsa hareket edeceğiz. Hareket ettikten sonra bir de yemeği çok abartmadıkça bence hamurun veya bu tarz şeylerin çok bir zararı yok bize.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hı.
Şöyle
Çok güzel oldu bu Nermin.
stüdyomuza misafir geldi. Gelseydiniz, izleseydiniz. Aman Allah'ım. Şefim sana yaptım.
Nermin bir şey söyleyeceğim.
Yola koyarız. Malum tatile gideceğim.
Evet. Ben bunu giderken
Fethiye uzun yol.
Senin
<laughs> Fethiye
arkadaşlarımla birlikte
yumurtayı verdim.
uzun yol.
aldım ben.
Sana bunu
Tabii bunu size verdim.
Aha, tamam.
yolluk yapalım, tamam mı?
Olur vallahi, çok sevinirim.
Tamam, tamam ne diyeyim.
Yol uzun biliyorsun.
Gıcık oluyor. Tatile gidiyorsun ama neyse.
8-10 saat.
Şey diyorum, ben de geleyim. Gel diyor.
Yok yok, sen burada kal, yemek yapmaya devam et.
Ha sağ ol, tamam.
Ben de inşallah geldiğimde tekrardan gelirim.
Ha sağ ol, tamam. Brownie'nin malzemelerini de alalım o zaman. Bunun üstüne susam falan atmayalım mı?
Şimdi geldik buna. Yok atmayalım.
Atmayalım bence.
Ya da Emrah Şef'ten biraz çörek otu al istiyorsan, canın istiyorsa.
Birazdan zaten bir pide yapacağız. Şöyle ikisinden de ben serpiyorum sizin için.
Oo.
Şöyle altın sarısı susam ve çörek otundan.
Harikayız. Harikayız. Emrah bizi süsledi. İşte şef olmanın püf noktaları, son dokunuş.
E daha ne olsun? Nermin. Nasıl güzel oldu?
Kaç dakika verelim?
Ben sana yaparız dedim.
Kaç dakika verelim? Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında alt üst bir ayarda 30-35 dakika max, ama bu fırınınıza göre değişiklik gösterebilir.
180'de 30 dakika.
Bizim fırınımız bu tarz bir hamur işini 30 dakikada gayet güzel pişiriyor. Olsun. Çıtır çıtır.
Olsun, ikisi de çikolatalı gibi gözüküyor. Bence gayet güzel. <laughs> Yenilebilir.
Aşk olsun.
Çıtır çıtır yiyeceğiz. Ama bak iç dokusu falan muhteşem. Bak göstereyim. Of. Çok lezzetli oluyor. Rüzgar gülü gibi kesmiştik ama biraz kızarttık. Olsun, yeriz biz onu Serpil.
Ya işte künefeye daldım gittim ondan böyle.
İşte künefe ya. Künefe, bu künefe hep Bülent Bey'in suçu değil mi?
Vallahi. Ne getirdin yayının ortası? Sonra getireydin ya.
Yayın söyledi ama cuma bugün yine yemezdik.
Doğru, o da adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.